Hepinize selam olsun arkadaşlar. Bugün bu amına kodumun morukunun evinden kaçmaya çalışacağız. Hemen başlayalım. Biraz sesi kısalım. Kontine diyelim. Sopası var arkadaşlar. Sopasını götümüze sokuyor. Yani kaçmamız lazım. Kaçmazsak yeriz sopayı. Day 1, gün 1. Hemen başlayalım. Kalk hadi, kalk hadi, kalk. Eve bak, ev ahşaptan amına koyayım, yağmur yağsa altında kalacağız. Hemen başlayalım. Biraz etrafı incele. Burası bizim yatağımız arkadaşlar. Bak hele ya, tek kişilik. Utanmasa bizi betonda yatıracak. Betonda değil, tahta gerçi. Devam edelim arkadaşlar. Nerede, burada mı? Bak hele. Burada değil arkadaşlar. Hemen bir şeyler bulacağız ki. Mesela bak burada şey var. Aman sikeyim. Kalbime indi lan. Bir anda geliyor ha. Neyse arkadaşlar, moral bozmak yok. İkinci gün. Sıkıntı yok. Bir anda geldi, gözünü sikti. O nasıl gözdü amına koyayım. Gözüne boşalmışlardı sanki. Buna kodumun karısı. Devam et, devam et. Durma durma durma. Ses yapma oğlum, ses yapınca geliyor. Ses yapmayalım. Bak klozet var. 2 kilo sıçmış amına koydum. Kan sıçmış amına koyayım. Göt deliğini siktiğim. Ananı sikeyim. Yapma yapma, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Böyle olmaz ki ya. Arkadaşlar böyle olmaz ki. Daha hiçbir şey yapmadık. Nefes almadık. Üçüncü güne geldik amına koyayım ya. Sopasını siktiğim. Neyse neyse tamam. Üçüncü günde yapacağız hadi. Daha önümüzde 5 gün var hadi. 5 günümüz var daha. Hemen devam et. Bu ne? Vazo var burada. Dur dur, ses yapınca geliyordu galiba. Bir dakika. Geliyor. Buna kodumun karısı. O oradan gelecek. Biz buradan kaçalım hemen. Bir. Heh. Bu ne? Bu ne? Bir dakika, bu ne? Bir dakika. Bu ne? Lan al şunu. Aman. Aman rızını siktiğim, alsana şunu. Lan oğlum bir şey almıyor lan. Geliyor mu? Geliyor, saçını siktiğim. Koş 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 koş. Bir dakika, burada bir şeyler vardı belki. Koş, vakit yok, vakit yok, koş. Koş koş. Koş, sikecek bizi, koş. Koş, hiçbir şey yok ki burada. Oğlum. Lan. Aa! Lan koş. Ananın amına girsin o sandalye. Sandalyeye takıldım ya. Var ya.
<laughs> Ancak bu kadar kötü oynayabilirdik. 5. güne geldik. 4. günde, 5. günde. Ya olmaz ki böyle ya. Hemen koş, hemen yürü, hemen yürü. Şu vazoyu atınca bir şey oluyor muydu orada ya? Bir şey merak ettim. Bir şey deneyeceğim, bir dakika. Bir dakika gel. Gel gel gel. Gel saçındaki akını siktiğim gel. Gel al amına koydum. Yok arkadaşlar, bir şey olmuyormuş. Bir dakika. Yapma ya. O ananın amını, ananın amını oturtup sikeyim senin. Last day. Gün bitti arkadaşlar. Beşinci gün son gün. Ağzımız yüzümüz kan oldu baksana. Sen de hadi kalk amına koyayım kalk. Felçli misin? Kalk kalk. Kalk amına koyayım. Bir tane yaşlı mora vuramıyorsun ya. Bir dakika, burada ses çıkartıyor burada. Aa, shotgun diyor ha, bak bu silahın şeyi. Birine amını siktiğim arkamızdaymış lan. Kaç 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 kaç. Kaç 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 amına koyduğum geliyor kaç. Koş koş. Koş babaannesini siktiğim geliyor koş. Bir dakika. Bu ne? Bir dakika oğlum, ben elime ayağıma dolaştı amına koyayım bir dakika. Tamam gelmiyor şu an tamam. Tamam. Gelmiyor şu anda. Bir dakika. Nerede? Amını sikeyim. Yok arkadaşlar ya yok. Yok olmadı ya. Olmaz ki böyle ya. Bir anda geliyor ya. Bu ne? Tecavüz edecek bizi herhalde. Ona amına koyayım. Arabanın altına mı koyacağım bizi? Ne yapacaksın? Senin o Allah belanı versin. O parmağı götüne sokayım senin. Sür sür. Sür. Sür ananın amına da ben böyle sürüyordum arabayı. Sür. Amına koydum. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Belamızı sikti.